Allah Allah.
Gel.
Yağmur yağmakta, sular akmakta, esen rüzgarda, düşen yaprakta, esen rüzgarda, düşen yaprakta. Her ne var ise kara toprakta, bir tek sen varsın, gerisi yalan.
Hacı dayı, senin eski fotoğraf işini ben aldım da bana devrettin de. Eskiden sen çekiyordun.
Bir tek sen varsın, gerisi yalan.
Yok uzaktan Ya güzelim çıktı yine koşuyor.
Hani sen
Ortada üç tane imajı var.
Öyle yapmışlar. Demek doğru bir şey adam.
Ana bak bak.
Bak sen gelenler belli oldu. Vay meşhur bak aşağı indir, ellerini aşağı indir. Ellerini aşağı indir. Adam makine iyi gidiyor.
Dur. Dur.
Bana benden yakın olan sevgili, her nefes aklımı alan sevgili, her nefes aklımı alan sevgili.
Çalıştı çalıştı.
Ruhumdan sineme dolan sevgili, bir tek sen varsın, gerisi yalan. Bir tek sen varsın, gerisi yalan.
Selamünaleyküm. Yaşar abi.
Beş saatlik konuşma zaman yirmi lira vermez. Nefes altında bu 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 iki yüz mü? Şöyle bir iki yüz alır bundan da.
Ama sürekli mi adam ya? He?
Kalkma babanın koltuğundan değil ya.
Yardım ettim şekilde. Tek bir lokma.
Benim bir encümen niyeti yapacağım.
Ya yere bak ya.
Gel bak, amca çekiyor bak.
Bak gel.
Bak bak bak.
Bak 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 bak.
Tamam hadi
Bak bak gel bak.
Ne gençlik ne varlık, ne evlat ne yar. Canında can gizli, cananı arar. Canında can gizli, cananı arar.
Çek usta bir daha çek. Ha, çay bir daha çek.
Azrail peşimde, dünyada ne var? Bir tek sen varsın, gerisi yalan.
Ha. Bacanağımı da çektin değil mi? Ha, ha.
Bir tek sen varsın, gerisi yalan.
Şol geceye, şol gündüze selam olsun, selam olsun. Haberci ile ansıza selam olsun, selam olsun. Resulün saldığı üne, gün ile çevrilen düne. Dünün getirdiği güne selam olsun, selam olsun. Ulaşayım çoktan aca, dolaşayım yüzden uca. Bizi dolaştıran yüce selam olsun, selam olsun.
Teslim olmuşum bir cana, cesetim kalsın cihana.
Duruşun lazım, bizim çarşı.
İki dakika.
Bu cihandan o cihana selam olsun, selam olsun. Deccal merkebede diye, mümin deccal diye. Ahmet Mürtaza Mehdi'ye selam olsun, selam olsun.
Gel Anasını sana dolap zor mu?
Osman Şeyhinden şaşmaya, yolları ayrı düşmeye.
Adama baka baka gitmeye ya. Ha? Aslan koçlarım benim be. Şunlara bak. Almanın fedaileri.
Huzurunda görüşmeye selam olsun, selam olsun.
Allah.
Selam Allah, selam olsun.